Merhaba arkadaşlar. Yani hepinize merhaba tekrardan. Bayağıdır video atamıyorum. <laughs> Son videom biraz büyüklü oldu. 23 Nisan'dan beri. Ve bir duyuru yapmak istiyorum. Aras Bıyık diye bir kanalı vardı Aras arkadaşımın. Onu orada video atacakmış normalde ama hesabı kaybolmuş. O yüzden yeni hesap açtı. Bu onu Aras Bıyık'tı. Bunu Aras Bıyık olarak. İyiler yok. Aras Bıyık olarak. O kanala abone olalım. Hem 23 Nisan'daki videomda pazartesi salı video gelecek demiştim. Maalesef gelememişti. Bugün bir video atıyorum. Yani bundan sonra uzun bir süre atamayabilirim. Yani artık söz vermeyeceğim. Çünkü söz verdiğim zaman atamayınca da sözümü tutmamış oluyorum. O yüzden bana sıkıntı oluyor. O yüzden artık yani söz vermiyorum. Bu video yarın kesin gelmez. Onu söyleyeyim. Yani artık bilmiyorum. Belki pazartesi gelebilir. Bir sonraki videom Half-Life olacak. Half-Life olacak. İki kere dedim. Neyse. İşte öyle yani Half-Life atacağım. Olmazsa olmaz. Görüşürüz arkadaşlar.